<laughs> Babacığım yansın yıkılsın bu krallık gözümde bile değil. Sensiz hiçbir şeyin anlamı yok. Çara çakala kaldı bu krallık babacığım. Seni bunlar öldürdü babacığım. Bunlar ben biliyorum. Tabii hareketsizlik, stresli yaşam, sürekli oturmak falan filan da var. O yüzden de oldu birazcık ama aa babam. Babam biz küçükken bana benim sevimli küçük minik bal kabağımsın derdi.
Böyle bir şey söylemez.
Susar mısın be? Ona hiçbir şey veremedik.
Aa, torun gibi değil mi?
Bravo Siyon torun gibi. Nereden aklına geldi bilmiyorum. Evet. <laughs> Ne diyordum? Babamı çok severdim. O da en çok beni severdi. Aramızda böyle bir baba oğul bağı vardı. Geri kalan herkesten de nefret ederdi benim babam. Teşekkür ederim. İyi günler. <clears throat>
Peki ne anlama geliyor bu? Şu anlama geliyor. Krallığı en çok seven kimse o kralla birlikte yakılacak.
Ah! Ne yaptın babamı yaktın? İmbesil. Ay! Ay çok yandı babam. Ne yapayım atlayayım mı? Ama yandı da yani. Ha? Başka babama.